Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra tekrardan bir YouTube'a giriş yapayım dedim. Bayağı oldu, dört sene kadar falan oldu <coughs> video atmayalı. E, aslında giriş videosu gibi bir şey. YouTube'a giriş videosu gibi bir şey olacak bu. E, ufak bir video olacak. Sizlere biraz da şeyi anlatmak istedim. Son zamanlarda çok dikkat ettim. E, canlı yayınlarda olsun, videolarda olsun, işte YouTube videolarında vesairede olsun. E, çok fazla böyle ses arayan insanlar var. Mesela işte edit yapacak. Edit sırasında bir ses koymak istiyor. İşte yeni nesil sesler falan. İşte misal ne diyor oğlum diye bir şey var misal. Burada bu siteyi tanıtacağım size zaten. Sitede mesela en başta direkt o var. Trend olan, Türkiye'de trend olan seslerin hepsi var. Yani eski nesil sesleri de kullanmıyorsunuz aslında. Hemen bakın tıkladığınızda direkt dinleyebiliyorsunuz zaten.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Gibi. Çünkü insanlar genellikle bu tür sesleri e, YouTube'a giriyor, YouTube'dan videoyu indiriyor, videoyu indirdikten sonra işte oradan sesi alıyor vesaire yapıyor bilmem ne falan. Hiç bunlara gerek kalmadan aşağıya hemen linkini bırakacağım bu sitenin zaten. Bu siteden direkt buradan trend olan bütün sesleri görebiliyorsunuz. Onun haricinde bu sitede sol tarafta ses aratabiliyorsunuz. Sağ tarafta zaten kategoriler bölümü var. En çok da burada işimize yarıyor aslında. Yaptığınız şeylere göre değişir. Mesela siz diyelim ki işte tiktok videoları çekiyorsunuz. Burada tiktok Trend dediğiniz zaman burada TikTok'la ilgili olan bütün ses kayıtları var. Onun haricinde burada diyelim ki oyun videoları çekiyorsunuz ve oyunlarla ilgili ses kayıtları arayacaksınız. Yine aynı şekilde buradan gibi ses kayıtlarını tek tek kullanabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada diyelim ki misal bunu favoriye eklemek istiyorum. Tıkladım ve favoriye eklendi. Favorileri ekledikten sonra misal diyelim ki sonrasında geldiniz bunu indirmek istiyorsunuz. Hemen aşağıdaki ismin olduğu yere tıklayıp geliyorsunuz buraya. Burada Download M P üç kısmı var arkadaşlar. Buradan indirebiliyorsunuz. Onun haricinde, e, uygulamasını isterseniz uygulamasını da indirebiliyorsunuz. Yani bunu telefonda da kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde bu sesi diyelim ki bir arkadaşınıza göndermek istiyorsunuz. Orada copy link yapıp linki yapıştırabilirsiniz. Şuradaki paylaş kısmından yapıştırabilirsiniz veya uygun olmayan bir ses gördünüz. Bunu report kısmından reportlayabilirsiniz. Burada da yükleyen kişiyi görüyorsunuz ve kaç kişinin bu butonu favorilediğini görüyorsunuz. sekiz bin beş yüz seksen sekiz kişi bu sesi favorilemiş. Çok fazla kişi kullanmış. seksen dokuz bin dört yüz seksen iki defa görüntülenme almış bu ses. Onun haricinde diyelim ki geldiniz buraya tekrardan tıkladınız, müzik tarzı bir şeylere bakmak istiyorsunuz. Misal diyelim ki arkadaşlar favorilere eklediniz. Favorilere ekledikten sonra gelip sağ taraftan profilinize tıklayıp Burada favori dediğiniz zaman favoriye eklediğiniz şey direkt burada otomatik çıkıyor zaten. İstediğiniz kadar favori ekleyebilirsiniz. Onun haricinde burada diğer ayarlar var. İşte kendi yüklediğiniz ses kayıtları var. İsterseniz çünkü ses kaydını vesaire yükleyebiliyorsunuz. E, profilinize gidebiliyorsunuz vesaire. Aslında bir nevi e, yükleyip indirebildiğiniz, böyle insanların birbirine yardım ettiği diyebileceğim şekilde kullanılan bir e, uygulama olabilir. Upload'a tıklayıp buradan istediğiniz dosyayı, ses kaydını yükleyebiliyorsunuz buraya bir isim vererek. Bu şekilde yükleyip create dediğiniz zaman siz de isterseniz buraya bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ben genellikle yani kullansaydım Türkiye'de trend olan kısımları kullanıyordum ve arkadaşlar yani şöyle diyeyim size, bu az değil. Bayağı bir var. Bu şekilde indiğiniz sürece devam ediyor. Bütün ses kayıtlarını burada bulabilirsiniz. Aradınız, aklınıza bir ses kaydı geldi. Videosunu bulamadınız, uygulamasını bulamadınız veya işte nereden bulacağınızı bilemediniz. Direkt gelip burada arama bölümüne yazabilirsiniz. Veya direkt buradan bütün ses kayıtlarına bakabilirsiniz. Çünkü çok fazla ses kaydı var. Aşırı fazla ses kaydı var. Bunların içerisinden seçebilirsiniz. Bakın konuştuğum süre boyunca aşağıya inmeye devam ediyorum. Hatta şöyle yapalım. Bu kendi kendine insin. Bütün ses kayıtları var. Bu siteyi aşağıya linklere bırakacağım. Oradan isteyen, eee, şeye de kullanabilir. Canlı yayın yaparken de kullanabilir. İsteyen videolarına da kullanabilir. İsteyen başka yerde de kullanabilir. Kendine özel bir videoda da kullanabilir. İstediğini yapabilir. Aşağıdaki linkten tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu uzun süre sonraki ilk gireceğim, ilk giriş videom oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.